Pazar günü yapılacak olan doğa yürüyüşü etkinlikleri programı. Haydi Anadolu yakası diyelim. Lotus Trekking Grubu Beykoz Zarzavatçı Köy doğa yürüyüşü etkinliğiyle sizlerle. Anadolu yakasında birkaç grubun daha etkinliği var. Aydos Ormanı doğa yürüyüşü etkinliğini açıyor. Gün doğarken gezginleri. Dün de söylemiş olduğumuz gibi Trek İstanbul gene Aydos Ormanı doğa yürüyüşü etkinliğini düzenliyor. Şile'de bir grup var. Biz Bize Trekking grubu Şile'de kahvaltı. Ağva'da doğa yürüyüşüne sizleri davet ediyor. Hemen geçiyoruz Avrupa yakasına. Özgür İstanbul, Bahçeköy, Belgrad Ormanı doğa yürüyüşü etkinliğini düzenliyor. İstanbul'a nasıl Şile uzaksa bir de Çatalca var. O bölgede de ıslak çoraplar. Karamandere doğa yürüyüşü etkinliğini düzenliyor. Tabii ayrıntılar grupların hesaplarında. Pazartesi günü yapılacak olan haftanın etkinlikler programında tekrar sizlerle bir arada olmak üzere yürüyüşlere katılacak olan herkese keyifli rotaları olmasını diliyorum.